İnceleme gezisine Vali Demir'in yanı sıra, inceleme gezisine Denizli Valisi Abdülkadir Demir'in yanı sıra Vali Yardımcısı İsmail Soykan, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Adem Oklu, İl Kültür ve Turizm Müdürü Mehmet Korkmaz, Karahayıt Belediye Başkanı İbrahim Vural, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ÖÇK Şube Müdürü Ali Rıza Sırtmaç'la yüklenici firma yetkilileri katıldı. İlk olarak Pamukkale Beldesi ile Kuzey Kapı arasındaki yolda incelemelerde bulunan Vali Demir, daha sonra Kuzey Kapı Karahayıt yol yapım çalışmalarını yerinde inceledi. Denizli Pamukkale arasındaki yolun önemine değinen Vali Demir, Denizli'miz için son derece önemli olan karayolu ile ilgili çalışmaları yerinde inceleme fırsatı bulduk. Pamukkale Kuzey Kapısı'ndan Karahayıt'ın giriş noktasına kadar olan kısımla ilgili çalışma devam ediyor. Bu da önümüzdeki hafta pazartesi gününe kadar sıcak asfalt olarak tamamlanacak dedi.
Yolu tekrar gördük. Burada özellikle yol kenarlarında eksik olan kısımlarla ilgili bir çalışma yaptık. Ama esas çalışma şu anda bulunduğumuz nokta Pamukkale'nin kuzey kapısı girişinden Karahayıt'ın giriş noktasına kadar olan kısımla ilgili çalışma devam ediyor. Bu da önümüzdeki hafta pazartesine kadar tamamlanacak. Sıcak asfalt olarak tamamlanacak ve bu yol özellikle bordür şeklinde yapılacak.
Karahayıt'ın girişinden beldenin merkezine kadar olan alanda kilit taşı, yol yapımı, kenarlarda bisiklet ve yürüyüş yollarının yapılması ile ilgili çalışmaları yerinde gördüklerini vurgulayan Vali Abdülkadir Demir, buradaki hedefimiz özellikle yıl sonuna kadar Denizli'den Karahayıt'ın içine kadar olan alandaki bütün çalışmaları nasıl tamamlarız, onların değerlendirmesini yapmak. Bütün hedefimiz bir an önce bu yolları tamamlayarak hem Denizli'mizin hem Türk turizminin hizmetine sunmak. Bütün hedefimiz bu yönde diye konuştu.
Buralarda özellikle yapılacak çalışmayla ilgili daha önce alınmış olan kurul kararları yerinde görüldü ve yapılan diğer çalışmalarda birlikte değerlendirildi. Buradaki hedefimiz özellikle yıl sonuna kadar Denizli'den Karahayıt'ın içine kadar olan alandaki bütün çalışmaları nasıl tamamlarız, bunların değerlendirmesini yaptık. Tabi burada en önemli husus Pamukkale gibi çok önemli bir değerin bir an önce çok üst standartla, yollarla ulaşılabilir hale getirebilmek ve burada çok üst standartta bir çalışmayı tamamlamak için arkadaşlarımız son derece gayret gösteriyor. Bütün kurumlar ellerinden gelen gayretleri gösterdiler.